Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasir. Bugün sizlerle birlikte E Football bildiğiniz üzere güncelleme hem stadyum hem de Türkçe Spiker. Hem Türkçe Spiker deneyeceğiz ve stadyumlara bakacağız. Türkçe Spiker bildiğiniz üzere Aralık'ta eklenecekti ve eklendi Perşembe günü. Ben Cuma günü işte bugün video çekeyim dedim. Göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce mesela bilmeyenler için göstereyim. Bilenler çoğu var da nasıl indireceğim. Hocam <laughs> arkadaşlar bakın burada veri indir var. Burada anlatım dilleri var. Burada anlatım dilini Türkçe seçiyorsun. Orada veri indiriyorsun. İndirmen gerekiyor onu. Sonra burada stadyum verileri var. Onu da indirirsiniz, stadyumlara yaparsınız. Şimdi bakalım bir mesela bir deneme maçı yapalım. Bu arada Kaptan Tsubasa geldi. Ona da bakarız. Mesela Galatasaray seçelim. Galatasaray'ın karşısında Bayern Münih mesela. Bakın burası değişti. Burası çok güzel. Mesela bak buraya genelde gidiyorsunuz. Forma seçiyorsunuz mesela. Bayern Münih'in şu formasını yapıp daha güzel duruyor. Bunu seçelim. Stadyum seçiyorsunuz. Bakın şu iyi yerinden iyi yeri, yani bilgi yeri. Oraya basıyorsunuz, gösteriyor. Mesela FC Bayern Münih'in sahası mesela. Bayern Münih var ya, Bayern Münih bu sahayı seçelim mesela. Bunu zaten biliyordur herkes de yine göstereyim mesela. Buradan da ayarlıyorsunuz. Süper Lig değil yani. Bir şey seçelim. Evet, bunu seçtim. Tamam. Maça başlıyoruz. Şimdi ben acık konuşmayacağım. Dur şu kadro bu ne ya? Icardi oynatalım. Sakat ama olsun. Baturay değil. Şimdi Yunus oynasın sonra. Tamam. Tamam ya, bir şey yapmayacağım daha. Bildiğiniz üzere unuttum ya, 30 dakika maç. Ben konuşmayacağım. Spiker azıcık konuşacak. Bakın diye.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Bir dakika,
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Pek çok kişi tarafından haklı olarak kıta Avrupa'sının futbol başkenti olarak kabul edilen Münih, bu unvana yakışan bir stada sahip. Allianz Arena'dayız.
Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum.
Gerçekten güzel bu arada, çok iyi.
Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Bak burada sıkıntı var.
Tribünler her şeyi açıklıyor.
Şimdi söyledi yani maç başladı. O acık yani sıkıntı olacak tabii bayağı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Icardi! Gol! Galatasaray'ın golü!
Of çok iyi be.
Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Yani güzel. Yani acı da uzun sürse bilmiyorum yani.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet. Güzel spiker. Hareketli. Yani en azından şey güzel seslendiriyor. Ben çok konuşmayacağım.
Bayern Münih bunu beklemiyordu.
Birkaç tane gol, iki gol atıp da şey bırakacağım arkadaşlar, söyleyeyim.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Ve ilerliyor. Çok iyi deniyor. Top ağlarda. 2 oldu. Daha yeni başladık.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Yani güzel. Bir önceki eskiden de Hasan Mustan seslendiriyordu.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Icardi hat-trick.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Ne gol ama ya.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İnanılmaz.
Abdülkerim'in asisti.
Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Icardi'nin tam 90'a.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Yine bakın diye göstereyim. Evet. Bu arkadaşlar diğer statları göstereyim. Şu an çıkacağım. Çünkü bu sonuçta 30 dakika. Ya birkaç gol atıp böyle bırakacağım, gösteriyorum. Ya mesela direkt bir tane rastgele takım seç, tamam. Tamam. Hı, mesela. Ayarlara gidelim. Mesela stadyum yine baktığımızda Manchester United'ın var. Sonra Arsenal'ın var. Kulüp Benza var. San Siro var. Futbolun normal klasik stadyumu. Şu San Siro'yu merak ettim ya. Dur bana bakalım. Gece olacak.
Yani Türkçe spiker sizce nasıl? Bunu söyleyeyim. Direkt 5 dakika yapalım. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Belki Türkçe spikerle normal başka biriyle o stat güzel bu arada.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Boş oyunda edip değişik gözüküyordu da güzel yani.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ben çok konuşmuyorum bu arada.
İzlemekten kimsenin sıkılmayacağı bir manzara ile birlikteyiz.
Spikere bakın diye.
İtalya'nın hatta dünya futbol tarihinin en önemli statlarından biri San Siro'da heyecan dorukta. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Mesela bir kayayım dur.
İlerliyor ve şut geldi.
Ya bir kayamadım dur.
Ve top ortada. Ve top dışarıda.
Hayır.
Out. Aşırtma geldi.
Aşırtma mı? Ha şimdi.
Yüksekten bir top. Offside şut çekiyor. Ve gol! Vurucu darbe geldi.
Gol tamam.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Dundee harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Şuradan bir deneyelim mi?
Ve ilerliyor. İyi yolladı.
Kaleciyi tuttum.
Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Yani spikerin evet iyi.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ama böyle hatta bir tane daha göstereceğim bir şey.
Kafa! Ve gol!
Gol.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Kornerin hakkını verdi.
Söyleyecektim. Mesela milli takımımız değil mi?
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
O tabii çok da bir şey beklemiyorum zaten. Türkiye diyor.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Hatta onu da göstereyim. Ya ben denedim yani.
Gerçekten çok güzeldi.
İşte. Yani öyle bir şey demiyor arkadaşlar söyleyeyim.
İşler epey kolaylaştı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından
Şansını deneyecek. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha.
Kerem Aktürkoğlu söylemiş mi?
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Tamam. Kaç sıfır? Bakalım. 3-0 tamam çıkalım.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Neyi gösterelim başka? Şuna bakalım mesela. Bakın şimdi. Burada mesela bunu oynayalım bir. Orta seviyemiş. Neyse. Burada da Tsubasa güncellemesi geldi bildiğinize göre. O burada ne yapıyor? Biz kaleci miyiz? Niye bizi görüyor? Heh, tamam.
Evet, başlıyoruz. Oyunu iyi açtı. Top kalecide.
Zamana bakmıyorum. Şu an size göstermek istiyorum. Nasıl mesela? Bakın böyle oyuncular animasyon şeklinde.
Defansın arkasına tam koşu yoluna attı.
Çizgi film şey gibi. Heh.
Büyük fırsat. Gol mü geliyor?
Kaptırma topu ya.
Hakem iyice düşünüp korner dedi.
Korner mi?
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa deniyor.
Güzel mi?
Ve top ağlarda.
Evet, gol.
İşte gollerin en önemlisi.
Böyle. 47 saniye mi? Ben 7 yaptım bir kere. Ama o başlangıç oldu. Köşe vuruşu. Sağ antrenman sahası gibi. Böyle değişik. Burada işte bir tane galeri diye bir şey var. Orada yapboz falan veriyor bildiğime göre. Bakayım verecek mi? Yok, madalya verdi. Bakayım. Madalya tamamladı. Evet, verdi. Bakın. O dünyayı verdi abimiz. Tamam. Bunu tamamladık. Mesela alalım şuradan bütün ödülleri. Ben kadromu göstereyim size. Böyle çok da bir şey yok. 3111. Diğer oyuncularım da bunlar. Bunu bugün verdiler bedavaya. Ama benim takımım için yeterli değil yani. Uzmanlık aktı. Ay ay ay. Yanlış şey yaptım. Mesela bir tane oyuncu aktaramam. Aktaracak yani bilmiyorum. İşte böyle. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda belki paket açarız. Bir E Football parası biriktirerek. Şurada bildiğimiz üzere Şey geldi. Paket geldi daha yeni. Oliver Kahn var. Mesela bu paket. Sonra yine Oliver Kahn. Ama burada Taptan Tsubasa, burada normal hali. Burada da şey falan. Diğer şeyler. Bir tane Buffon şey vardı. Heh, Buffon paketi mesela. Tabi bunlardan ben şanssızım, bir şey çıkmayacağı için ama hepsini açacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.